Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem bereket açma işlemidir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş yerimizin bereketini açmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilir. Ayrıntılı şekilde konuşup işlemlerine başlarız. Allah'a emanet olun.